Fen Liseleri Matematik kitabının soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuz bir, iki demiş. Aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu söyleyiniz. C kümesinin eleman sayı yedi diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu yanlış. dört elemanı C. Hayır, şu elemanı C. beş elemanı değildir C. E, hayır, beş elemanıdır C. bir ve iki elemanıdır C. Tam da bunu görüyoruz. Burası doğru. C'nin eleman sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak görmüştük. Birinin doğru cevabı D. İkinci soru. Kümesinin eleman sayısını bulunuz. Şimdi A kümesi x'lerden oluşuyormuş. X'ler öyle ki yüzden ufak ve beşin katı K'ya pozitif tam sayıları vereceğiz. Yani kaçı vereceğim? K'ya bir vereceğim. Çünkü doğal sayılardan başlayacağım. K'ya bir verirsem x'imiz beş olur, on olur, on beş olur. Kaça kadar gelir? doksan beşe kadar gelir. Kaç tane sayımız var? doksan beş eksi beş, beşer beşer artıyor bir tane. doksan beşten beş çıkarttım doksan, beşe böldüm on sekiz, bir ile topladım on dokuz. Cevabımız ne olacak? on dokuz olacak. Üçüncü soruya bakıyoruz. Kümesi veriliyor diyor. Buna göre aşağıda verilen kümelerden hangilerinin A kümesinin alt kümesi olduğunu bulunur. İlk önce kümemizi bir bulalım. Neymiş? X'lerden oluşacakmış. sıfır ile on dokuz ama x'ler nasılmış? Doğal sayılarmış. Yani bir, iki, üç nokta nokta on sekize kadar olan sayılar. Şimdi şunlara bakıyoruz. X eşittir üçün katı. X elemanıdır. Ne diyor? Tam sayı diyor. üçün katı olan sayıları yazacağım. sıfır ile yirmi arasındaki yazalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Burada bitirdik. Çünkü yirmiden ufak olacak. Bunlar A kümesinin burası alt kümesi. Evet, burası B, B kümesinin alt kümesi. Devam ediyoruz. Şuraya bakıyoruz. iki x eksi beş. Şimdi burası iki x eksi beş küçük on beştir. iki x'imiz küçük yirmidir. X'imiz küçük ondur. Ondan küçük doğal sayıları söylüyor. Ondan küçük doğal sayılar ne? sıfır, bir, iki ile başlar. Bakın sıfır burada fazla. Halbuki bizim kümemizde sıfır yok. Burası A kümesinin alt kümesi değil. Şu kısımdayız. beşin katı olan doğal sayıları söyleyeceğim. Burası ne de başlar? Eksi beş, sıfır, beş. Bu şekilde gider. Eksi beş ve sıfır A kümesinde yok. Burası da alt kümesi değil. Buraya bakıyorum. üç x eşittir yirmi edecek. X'imiz nedir? yirmi bölü üç edecek. E bu zaten bir e, doğal sayı da değil. Bu kümenin zaten eleman e, sayısı e, boş küme. Güzel. Eleman sayısı boş küme. E her küme, her boş küme herhangi bir kümenin neydi? Alt kümesiydi. O zaman E kümesi de A kümesinin alt kümesi. Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi boş küme belirtir demiş. Negatif doğal sayılar. Negatif doğal sayı var mı? Yok. Evet, burası o zaman bir boş küme belirtir. Haftanın C harfiyle başlayan günleri ama cuma var, cumartesi var. Boş küme değildir. Şimdi burası bir elemanlı bir kümedir. Boş küme değildir. üç katının, şimdi bir tane sayı var.
üç katının beş fazlası üç olan doğal sayı. Böyle bir küme var mı? üç katının beş fazlası böyle bir doğal sayı var mı? Bakıyorum üç x eşittir eksi iki. X'imiz eksi iki bölü üç eder. E, x yerine eksi iki bölü üç koyacağım. E, böyle bir doğal sayı yok ki. Zaten burası da bu durumda boş küme. Neymiş? X artı üç eşittir sıfır dediğine göre x'imiz eksi üç olur. E, ne olması lazım? Burası bir e, tam sayı olması lazım. Böyle bir tam sayı var mı? Var. O zaman bir elemanlı bir küme, boş küme değil. Buraya bakıyoruz şimdi. X kare artı iki eşittir sıfır. X yerine böyle bir sayı veremem ki. Karesi olacak. iki ile toplayacağım. sıfır olacak. Böyle bir doğal sayı yok. O zaman burası da boş küme. Beşinci sorumuz. Kümesinin alt küme sayısını yazın. Bunun kaç eleman olduğunu bilmiyorum ki. Ona bir bakalım. Neymiş? beşin katı olan doğal sayılardan biz bahsediyoruz. beşin katı sıfırla başlayacağım. Çünkü k yerine sıfır vereceğim. sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Az diye yazdım. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane elemanımız var. Alt küme sayısında iki üzeri n formülünden altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı eder. Cevabımız iki yüz elli altı. Altıncı sorudayız. Öz alt kümelerinin sayısı yüz yirmi yedi olan, yani iki üzeri n eksi bir eşittir yüz yirmi yedi, yani iki üzeri n eşittir yüz yirmi sekiz, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Neyimiz bizim kaç oldu? yedi oldu. Bir kümenin en çok bir elemanlı alt kümelerinin sayısı, en çok bir elemanlı. Yani sıfır elemanları soruyor. Bir de bir elemanları soruyor. yedinin sıfırlısı nedir? birdir. yedinin birlisi yedidir. Cevabımız ne olacak? sekiz. Hemen yedinci sorumuza bakıyoruz. Şimdi alt kümelerinin kaç tanesinde A bulunur? Şimdi bunun anlamı ne? Bir A olacak. Geri kalanlardan ben seçeceğim. Ne olur? iki üzeri beş tane olur. Bu da ne olacak? E, otuz iki edecek. A ve B bulunur ikisi. Bunlar bulunacak. Şunları seçeceğim ben. ikinin kübü, ikinin kübü. Dolayısıyla bu da ne yapar? sekiz yapar. A veya B bulunur. İlk önce A bulunur yapacağım. Şimdi bulunur ve bulunmaz da her ikisinde de illa çıkartıyoruz. Bu durumda ne oldu? A bulunur, B bulunur ama A ve B iki kez bulunmuş oldu. O zaman ikinin kübünü çıkarttım. Yani burası da nedir? iki üzeri dört ne yaptı? on altı artı on altı eksi sekiz, sekiz, yirmi dört etti. A ve B bulunur, C bulunmaz. Şimdi bulunur da çıkartılıyor, bulunmaz da çıkartılıyor. üç taneyi çıkartıyorum. Ne kaldı? ikinin karesi, bu da eşittir dört. Şimdi D şıkkında A ve B birlikte bulunmaz diyor. Bunun üzerinde biraz düşünelim. Bunun anlamı ne? A var, B yok. Evet, birlikte değiller. Ya da A yok, B var. Ya da A da yok, B de yok. Peki. A var, B yok diyor. O zaman her ikisini de çıkartıyorum. ikinin kübü artı. Yine aynı şekilde ikinin kübü artı. İkisi de yok. ikinin kübü. Bu da ne oldu? sekiz, on altı, yirmi dört etti. Buranın cevabı da yirmi dört. Ne A ne de B bulunur. O da buydu zaten. Bu da ikinin kübü olacak. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Alt küme sayısı ile öz alt kümelerin sayılarının toplamı bin yirmi üç. Şimdi iki üzeri n ile iki üzeri n eksi bir eşittir bin yirmi üçmüş. Yani iki tane iki üzeri n eksi bir sağ tarafa geçti, bin yirmi dört oldu. iki tane iki üzeri n, şurayı şu ikiyi bölü diye diğer tarafa attım. O zaman burası beş yüz on iki oldu. N'yi kaç bulduk? dokuz bulduk. dokuzuncu soru. A kümesinin öz alt kümelerin sayısı on beş. O zaman e, alt kümelerin sayısı on altı yapar. iki üzeri dörttür. Bunun eleman sayısı dört. B kümesinin alt küme sayısı iki yüz elli altı. Nedir? otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı. Bu da iki üzeri sekizdir. Bu kümelerin eleman sayılarının çarpımı dört kere sekiz otuz iki yapar. onuncu soru. Kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin B kümesine eşit olduğunu bulunuz. Şimdi bir ile beş arasındaki doğal sayıları soruyor. iki, üç, dört bulduk bir tane. beşten ufak doğal sayılar nedir? sıfır, bir, iki, üç, dört. Hayır, oraya eşit değil. iki ile dört arasındaki doğal sayılar iki, üç, dört ona eşit. altıdan ufak ikinin katı olan doğal sayılar yani sıfır, iki, dört bu kadar. Bu da ona eşit değil. O zaman bulduk C ve E kümeleri. on birinci sorumuz. Kümelerinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir tane tek sayı bulunduğunu hesaplayınız. En az bir tane tek sayı. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Bütün alt kümesi kaç tane? Bunun iki üzeri sekiz tane. Hiç tek olmayanlara bakalım. Yani hep çiftlerden oluşanlara bakalım. Yani sıfır, iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört. Yani iki üzeri dördü çıkartalım. iki üzeri sekiz neydi? otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı idi. iki yüz elli altıdan on altıyı çıkartıyorum. Bu durumda ne yapıyor? iki yüz kırk yapıyor.